Abdurrahim Karakoç'a ait bu dizelerde numaralanmış ses olaylarından hangilerinin birden çok örneği vardır? Şimdi bu dizelerin ilkinde gönlümü kelimesi var. Bu kelimeyi çözelim. Kelimenin kökü gönül. Gönül kelimesi ünlü ile başlayan bir ek almış, daha sonra da ismin belirtme halini almış. Gönül kelimesi ünlü ile başlayan iyelik ekini aldığı anda kelimenin ikinci ünlüsü düşmüş. Bu ses olayına ünlü düşmesi denir. Aynı ses olayı ayrılıktan sözcüğünde de var. Bu sözcüğün kökü ayırmak, bu bir fiil. Ayırmaktan ayrı olunca fiilden isme dönüşür. Kelime şu şekilde yazılır. Ayrı şeklinde. Ve bu esnada kelimenin ikinci ünlüsü düşer. Burada da düşmüş. Buna da ünlü düşmesi dedik. Dolayısıyla ünlü düşmesinin burada birden çok örneğini bulmuş olduk. Çözülmüyor, sezilmiyor fiillerini çözeceğiz ama öncesinde kısa bir bilgi. A, E ünlülerine geniş ünlü denir. I, I, U veya Ü ünlülerine ise dar ünlü denir. Herhangi bir sebepten geniş ünlüler dar ünlüye dönüşürse bu ses olayına da ünlü daralması yani daralma denir. Şimdi çözülmemek olumsuz bir fiil, çözülmemek. Sezilmemek olumsuz bir fiil, sezilmemek. Bu fiillere yor şimdiki zaman eki getirilmiş ve bu fiiller şöyle yazılmış. Çözülmüyor. Diğeri de sezilmiyor şeklinde. Yani bu şekilde yazılması da zaten doğru. Şimdi bakalım çözülmemekteki E geniş ünlüsü veya sezilmemekteki E geniş ünlüsü birincide Ü'ye, ikincide İ'ye dönüşmüş. Yani dar ünlüye dönüşmüş. Bu ses olayına biz daralma diyoruz. Dolayısıyla daralmanın da birden çok örneğini gördük. Bizim cevabımız 1 ve 3 yani C seçeneği oldu. Ünlü değişimine bakalım. Arkadaşlar ünlü değişimi sadece iki sözcüğümüzde görülür. Bunlardan birisi ben, biri de sen. Bunlar kişi zamirleri. Bu kişi zamirlerine ismin yönelme hali getirildiğinde bunlar bana, sana şeklinde yazılır. Bu ses olayına da ünlü değişimi denir. Ancak dizelerde bunun bir örneği yok. Dolayısıyla bunu geçtik. Ünsüz benzeşmesi. Kısaca hatırlayalım. Bizim fıstıkçı Şahap diye tabir ettiğimiz sert ünsüzlerimiz var. Bunlar sert ünsüz. Bir kelime bunlardan biriyle bitip yine bu sert ünsüzlerden olan Ç, T veya K seslerinden biriyle başlayan bir ek alırsa burada görülen ses olayına ünsüz benzeşmesi veya ünsüz sertleşmesi ya da ünsüz uyumu denir arkadaşlar. Şimdi dizelerde bunun sadece bir örneği var. Ayrılık bir isim. Bu isme ismin den hali geldiğinde baştaki D T'ye dönüşmüş, yani ayrılıktan şeklinde yazılmış. Bunun nedeni ayrılık sözcüğünün sert ünsüzle bitmesi. Gelen ek de kendisi gibi sert ünsüzle başlıyor. Burada bir benzeşme var. Ancak bunun birden çok örneği yok. Dolayısıyla bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.